Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizinle birlikte Nurullah. Bugün sizlere BlockBank projesinin uygulamalarını anlatacağım. Gördüğünüz üzere App Store ve Google Play üzerinden sizin BlockBank Application yani uygulamasını indirip bu cüzdanı nasıl kullanacaksınız, kullanacaksınız onu anlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere uygulama App Store ve Google Play üzerinden direkt olarak indirme e, şansınız var. E, evet. Şimdi biz bu uygulamayı App Store üzerinden indireceğiz ve bunu sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi App Store üzerinden Get tuşuna tıklıyoruz arkadaşlar ve e, uygulamayı indirmeye başlıyoruz. Çabuk bir şekilde uygulamayı indirdik. Şurada gördüğünüz üzere uygulamayı anlatan e, resimler var. Open tuşuna tıkladık ve e, uygulamamızı açıyoruz. Şuradan Allow tıklıyoruz. Evet. Next tuşuna tıklıyoruz ve gördüğünüz üzere e, Security bölümündeki mesela pin kodu yapın diyor. Ondan sonra create ya da import, e, burada bir cüzdan açın ya da import edin diyor ve e, kullanmaya, servislerimizi kullanmaya başlayın diyor. Start using app'e tıklıyoruz. Şurada bize e, pin kod yazmamız e, soruluyor. Evet. Burada e, biz şu an bir şey açtık. Evet. Şurada gördüğünüz üzere login ve e, create account bölümü var. Create account bölümünden biz kendimize bir e, hesap açacağız. Evet, şifre bölümünde e, buraya şifre yazacağız arkadaşlar. Son olarak şuraya e, kendi referans kodunuzu e, yazabilirsiniz arkadaşlar. Şuraya referans kodu yazabilirsiniz. Confirm tuşuna e, tıklıyoruz. Şuraya e, e-mail adresinize bir kod gelecek. O kodu da e, buraya yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kod geliyor. Bu kodumuzu yazıyoruz.
Evet. Şurada gördüğünüz üzere e, your selfie will be compared to your passport or I D. Yani verify account tuşuna tıklayıp arkadaşlar burada K Y C'nizi onaylamanız gerekiyor. Kendi pasaportunuz ya da kimliğinizi yükleyeceksiniz. Sonra da selfie yapacaksınız ve continue tuşuna tıklayıp şurada kendi kimliğinizi onaylayacaksınız ve kullanmaya e, başlayacaksınız arkadaşlar. E, ben size kendi e, hesabımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Kendi hesabımda her şeyi e, sizlere anlatmak istiyorum. Hangi servisler var, hangi şeyler var. Gördüğünüz üzere şu anda arkadaşlar hesaba girdim. Hesabı, hesapta burada portfolyo bölümü var. Portfolyo bölümünde e, şöyle, şöyle bir baktığımız zaman bize lazım olan tüm kripto tokenler, kripto coinler burada görüyorsunuz. Şurada arkadaşlar depozito bölümü var. Depozito bölümünde istediğiniz bir tokeni buraya depozit edebiliyorsunuz arkadaşlar. Exchange bölümünde ise istediğiniz bir tokeni burada takas yapabilirsiniz. Swap yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Değiştire, değiştirebiliyorsunuz. Evet, şurada arkadaşlar portfolyo bölümünün dışında burada bizim CeFi bölümünde Earnings bölümü var. Earnings bölümünde bizim şu anda e, total kilitlenmiş bir bankımız görüyorsunuz arkadaşlar. E, burada ne kadar kazan, kazandığımız ile ilgili e, yüzdeler görüyorsunuz. Burada earn yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben bbank üzerinden A P I e, şurada e, seçenekler var. Mesela iki bin beş yüz dolar bbank yatırırsanız ne kadar kazanacaksınız? on beş bin dolar ne kadar kazanacaksınız? elli bin dolarlık ne kadar kazanacaksınız? Ona göre burada seçim birini seçim yaparak Earn tuşuna tıklayıp burada gösterip Earn'e tıklayıp e, burada kazanmaya e, başlıyorsunuz arkadaşlar. Ee, onun dışında DeFi bölümünde siz burada kendi adresinizi import ya da create wallet yapabiliyorsunuz. Yani var olan adresinizi buraya e, ekleyebiliyorsunuz. Şuradan create wallet'e tıklayıp e, kendinize cüzdanınızı açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da import wallet tıklayıp seed phrase ya da private key üzerinden var olmuş cüzdanınızı buraya e, ekleyebiliyorsunuz. Kart bölümünden arkadaşlar gördüğünüz gibi kendi e, banka kartınızı bu uygulama yoluyla alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şurada Get Yours Now tuşuna tıklayıp Congratulations yazıyor. OK Go tuşu var. Ee, şurada Signing bölümü var. Start Earning Now bölümü var. Şurada siz kendi e, kartınızı alma şansınız var. Onu da buradan e, söylemiş olayım.
Servisler bölümünde arkadaşlar e, Exchange bölümü var, Earning, Deposit ve Blog bölümü var. Exchange bölümü zaten anlatmıştım. Earning bölümünde göstermiştim sizlere. Onun dışında Deposit bölümünü de sizlere anlatmıştım. Yani direkt olarak kendi banka e, yoluyla buraya transfer edebiliyorsunuz ya da kripto yoluyla e, buraya seç-, seçtiğiniz bir Litecoin olabilir. Diğer farklı e, bakiyenizi doldurabiliyorsunuz burada. E, Blog bölümünde arkadaşlar projenin hmm, blogları ile yakından tanışıp okuyabiliyorsunuz. Zaten burada e, son zamanlarda makaleler paylaşıyor. Onu, onları buradan yakından tanıyabilirsiniz. Learn bölümünde arkadaşlar son güncellemeler paylaşılıyor. Burada siz son güncellemelerden haberdar olup burada okuyabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da buradan söylemiş olduk. N F T bölümünde siz burada kendi N F T'nizi Add N F T bölümünden ve DeFi Wallet yani DeFi cüzdanınızı buraya ekleyerek N F T'nizi burada transfer edebilirsiniz, alabilirsiniz, satabilirsiniz. Yani farklı mecralarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde bölümler var arkadaşlar. Arkadaşlar yani anlamadığınız yer varsa direkt olarak yazabilirsiniz. Burada support bölümü var. Support bölümünden direkt olarak ekiple sık sorulan sorulara cevap bulabilirsiniz burada. Hepsinin cevabı burada mevcut durumda. İstediğiniz zaman istediğiniz yerden bakabilirsiniz. Şurada görüyorsunuz ki benim kazancım A P I, A P I burada da kazançlarımı görebiliyorum. Asset bölümünde tüm bakiyem burada gözükmüş durumda. Evet arkadaşlar, o zaman DeFi bölümünde de şu şekilde devam ediyor. Yeni videolarda görüşünceye dek arkadaşlar, şurada kendi domeninizi alma şansınız var. Burada kendi Web üç domeninizi alabilirsiniz. Arkadaşlar yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.